Merhaba arkadaşlar, ben Rütbesiz Oyunculardan Atakan.
Ben Alptu.
Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. İlk bölüm Survival, hayatta kalmaya çalışacağız.
Evet. Survivor.
Aynen, of tipe bak. Of.
Vurma lan yeter.
Hadi ev yapalım, gel gel. Gel, tamam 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 hadi.
Niye vuruyorsun? Gel şu. Bence ağaç ev yapalım. Ben ağaç evde yaşamıyorum.
Niye oğlum? Şöyle büyük, havuzlu büyük bir ev düşünsene.
Yok. Ben ağacın üstüne yapacağım. Sen. Tavuk. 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 Tavuklar tavuk.
Tohumla tavuk öldürdüm. İşte bu.
Çiçek veriyorum tavuklara. Gel buraya tavuk.
Tüyüm var, uçabilirim şu an.
Ha, çok komik. He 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 he. Ben çiçeğim var. Çiçek. Aha. Çiçek tarlası.
Çekil, uçuyorum ben. Bak bak bak, gel gel. Ne yapıyorsun oğlum?
Neredesin?
Çiçeği ne yapacaksın? Çiçek mi yiyeceksin? Gel gel.
Çiçek. Acıkınca yeriz. Bakayım uçabileceğim mi?
Uçuyor. Olmadı. Ah, canım gitti lan.
Aferin. Hı, hı, hadi ev yapalım. Vurma vurma tamam.
Seni tüyle öldürürüm.
Şimdi ağaç kes oğlum biraz. Boş boş dolaşma etrafta sağ.
Tamam, okey okey tamam. Gece geberip gideceğiz zaten büyük ihtimalle.
İlk nublar gibi toprağın altına ev yaparız ilk.
<laughs>
Ay dedim gittin. Sen çok bağırma. Bağırınca mikrofonun susturuluyor kendi kendine.
Tamam tamam.
Milletin kulağı patlamasın diye kendi kendine mikrofonu susturuyor.
Okey okey. Tamam kanka.
6 tane.
Ağaçlar ormana dönmeli.
Sadece bir tane şey şekil topla. Sen full bunları topla. Ben full şey toplayacağım. Huş toplayacağım. Sen?
Bu ne? Direkt gece oldu galiba.
Yo.
Bende hava karardı. Allah Allah, enteresan.
Bakayım ben de.
Sende hava karanlık değil mi?
Yo. Ap, aa karanlık lan.
Hadi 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 toprağın altına.
Yok oğlum toprağın altına girmem ben. Ağacın üstünde yaşayacağım.
<laughs> Toprağın altına. Tamam hadi ağacın üstüne. Bir şey, orada da bir şey olmaz.
Aynen.
Aynı mantığa geliyor işte. Manzaralı olur.
Bana odunlarını versene ben ev yapayım hemen bir tane küçük ağaç ev.
Tamamdır. Ah.
Burada. At bakayım evlat. Aferin. Hadi şimdi çık yukarı. Sen oğlum 5 5 tane mi topladın?
Şunu atayım, bu ne ya bu benim.
Yazıklar olsun ya.
Aa, onlar ama 4'e dönüştür işte. 20 tane ediyor.
Evet, ya, of be ben 44 tane topladım.
Biri 24 tane.
Tamam. Sesin yine gitti. Ay amuk bu.
Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Gel buraya. Şimdi ilk zemini seninlerle yap. Seninkiler dandik.
Kesek var. Dandik mi? Benimki hakiki Minecraft tutunu.
Tabii oğlum dandik. Ya bırak bu ayakları ya. Kaç kare olsun evimiz?
Ya şöyle küçük bir şey olsun işte. Burada yaşamayacağız zaten.
Yo burada yaşayacağız oğlum.
Ya bura manzarası bok gibi. Baksana o. Bu ne?
Oğlum bak deniz var. Görmüyor koskoca deniz, dağlar. Sol tarafta Toros dağları, sol tarafta deniz. Ne istiyorsun daha? Şunu kap ne yapıyorsun? Sen yürü git lan buradan. Git şey yap. Craft şey yap. Craft tahtası.
Tamam sakin.
Hatırlamıyorum. Oyunu hatırlamıyorum. Craft tahtası nedir?
Çalışma masası.
İşte crafting table.
Cahil. Çekil. Heh.
O orta
Daha güzel, daha güzel. Şimdi ortada.
Kır şunu ya. Kır şunu, çok küçük oldu. Bir balta malta yap.
Tamam, bir tane daha çekeyim.
Çubuk mubuk yap.
Dur dur. Tamam.
Shake that ass. Watch yourself.
Tamam, bu kadar yeter, bu kadar büyük oldu.
Yo, şuraya da bir tane kat çık gel.
Tamam, 8 tane kaldı, büyük ihtimalle odunum bitiyor. Devamı sende. Dur. Lan dokunma, bir dokunma ya.
Tamam tamam, kır onu. Bunu da şunu alayım.
Tamam, ben balta yapıp odun kıracağım.
Şunu cebe atayım. Sen git odun kır, ben evi yapayım.
Dur onu koy da balta yapayım.
İşte inme lan aşağı, neler var şuraya baksana bir.
Bir şey olmaz, ben ölmem. Sen bak şu odunları kıracağım. Sen onu koy da balta yapayım.
Yok, koymayacağım.
Hadi koy koy koy.
Dur.
Yoksa uçma. Ha, tamam.
Ben de evi kapatayım. Bu kadar büyüklük yeter galiba. Ne küçük oldu ama olsun.
Böyle çok klas bir kral bir ev yapak. Bir yere kapı yap, kapı. Ben nasıl geleceğim?
Tamam şuraya kapı yap.
Şura kapı olsun.
Tamam kır onu.
Ha, ora tamam, ora olsun.
Shake that ass. Oh, watch yourself.
La la la. Odun kırmayı çok severim.
Çünkü sen odunsun.
Ben oduncuyum.
Odun. Ben savaşçıyım kardeş. Ben herkesi keserim.
Bana getir.
Burası Minecraft.
<laughs>
<laughs> Hepiniz. Neyse. Neyse. Utan.
Sakın sakın söyle bak.
Utandım.
<laughs> Kulağım kanadı.
<laughs> Azıcık şey ver, odun ver. Lan.
Çekil, dur dur dur. Çekil oradan.
Bu şey. Bu şey.
Şuraya koy.
Odun yap, odun ver bana çok. Çok odun ver, odun lazım.
Tut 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 tut.
Odun kustu. Ver hepsini ver.
Çok odun yemişim ya.
Oh.
Aç ağzını, aç ağzını.
Açıyorum.
Aç. Tut. Tut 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 tut. Ah.
Tamam, bu kadar yeter. İşte en nefret ettiğim şey oluyor.
Burası Minecraft.
Iy, ıy.
Ne oldu? Anam, bir yerde zombi var.
Ev 4 blok olacak bana ne. Zengin.
Sen mi yapıyorsun lan o sesi?
Yo. Zombi, her yerde zombi var. Salak herif.
Hayır, demin gelmiyordu ses. Neyse. Creeper! Creeper!
Sakın evimin yanında patlatma onu, döverim seni. Eve girme. Evde patlayacak. Geliyor.
Geliyor mu?
Lan. Geliyor. <laughs> Salak herif. Ne yapıyorsun?
<laughs> Kapattım kapıyı.
Kapı muhteşem kapı yani. Şuraya koy lan şu bloğumu geri.
Dur dur.
Lan. Şu benim. Dur sakin ol ya. Allah, Creeper'dan korksak.
Orada mı hala?
Yok. Creeper'dan korkuyorum. Çekil. Orayı kırma manyak herif, ne yapıyorsun? Dur.
Geliyor.
Ya niye orayı açıyorsun ki? Aa, patlayacak, uzak dur. Ya senin ben yapacağın işi Atakan. Odun ver bana, odun, full odun ver.
O bir kırama.
Odun ver bana, odun. At odun. Yet veya gerek yok, gerek yok. Tamam.
Alp. Alp.
Şşş, sapık.
<laughs> Tamam.
Şunu kır, şunu kır. Çabuk kır dediğimde kır. Kır. Çekil önümden. Çekil. Oh yeah baby.
Oo ye kapımız.
Git ve o Creeper'ı öldür. <laughs> Ya ver baltayı ver ya. Ben cesur adamım, ver. Ver baltayı ver. Anasını satayım, patlatma onu.
Bu sefer kesin patladı. Patlamadı.
At.
Öldü. Tamam.
Vur bir daha. Öldü mü?
Öldü öldü. Ha.
Barut marut çıktıysa al.
Aldım aldım.
Tamam zaten şimdi kal orada. Biraz daha odun kes git.
Yani iğrenç bir sesler geliyor buraya.
Creeper yok.
Aha aha, elma elma. Ye ye.
Tavuk sesi oğlum. Tavuk. Aa, bana da elma geldi. Oğlum elma spam falan mı yaptım acaba?
Aynen hile açtım demin.
Ben de 6 tane tavuk. Oh.
Of iyi düştün ha.
Ben mi?
Ha.
Canım gitmedi. Tavuk yüzdüreceğim. 7 tane tavuk eti oldu. Git odun kes ben. Bu arada sonra yarın taş kasalım. Sonra şey açılalım. Aha yumurta. Gel buraya.
Evimiz çok şekil oldu. Hele modern yapımı.
Atakan gel buraya.
Efendim neredesin?
Buraya gel.
Dur. Heh. Bana kar topu mu attın?
Hayır o yumurta salak, burada kar olmaz. Ah oha 4 can gitti lan. Canım yenilenmeyecek şimdi. Neden?
Aa, aç mısın?
Neden bunu yaptım?
Bunu ister misin? Ha? İster misin? Evet istiyorsun.
Bak bende ne var? Bak.
Vermeyeceğim ama. Çekil, ben şey yapmadım. Ben şey yapacağım. Taş kırıp ocak yapmalıyım.
Evin önünü süsleyeceğim. Senin modern anlayışsız köpek. 4 canım gitti.
Çekil.
Madencilik full taş kas. Full 30-35 tane ben de odun kesiyorum bu arada.
Al bak al.
Odun at bana. Adam ol şöyle. Bir şey yap dedim.
Kes.
Bu ne lan, yarısı kullanılmış.
Patlayacak. Ha aman. Tamam yanlış. Psikolojim bozuldu ama.
<laughs> Ne patlıyor?
<laughs> Ne bileyim ses geldi zannettim.
Her şey patlıyor. Zombi var yalnız bir yerde. Gelme zombi. Ya zombi kessem zombi eti yiyeceğim. Ananı satayım. Çok yakın.
O kadar yokluktasın ha. Dur bekle, ben şimdi ocak yapıyorum.
Has 5 tane zombi geliyor lan. Ne oldu, gelemiyor mu?
Ocak.
Hocam? Gel buraya.
Ha.
At at saldır at. Zombi zombi zombi. Ana vuruyor. Kestim.
<laughs> Ne yapacak oğlum zombi? Öpecek mi?
Hayır atla savaşsın diye şey yaptım da olmadı.
Dur biraz taş kırayım.
At korkak çıktı ve kaçtı. Taş kas, ben de odun kasıyorum. Watch yourself. Oh yeah baby. Burası Minecraft.
Minecraft. <laughs>
Hiç bitmez burada savaşlar.
Ulan ne kafayla yapılmış bir şey ya.
Kendime tahta balta yapacağım.
İzlerken utanıyorum anasını.
<laughs>
Açın yolu.
Açın kızlar arayı.
Biz Minecraft prosuyuz. Minecraft.
Oğlum benim çocukluğum Minecraft'a geçti.
Minecraft heyecan 61 style.
Tabii oğlum.
Aç yolu aç. Bu ne ya evin? Ha tamam çekil. Al bak ben sana ne vereceğim fakir.
Ver. Abi bana top balta ver. Ya dur ben evin girişini düzelteyim, senden bir hayır gelmez. Ağaç evde olmadı zaten bu. Üf. Ben tırmanmak istiyordum evime. Çok kolay oldu.
Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Ha. Dur.
Hiç bitmez burada savaşlar. Odunu bol buldum ya, her türlü kullanırım odunu, hiç acımam.
Al şunu. Al.
Ah taş.
Al şunu da al.
Oh. Bana taş şey ya. Taş, normal taş ver. Doğal taş.
Al. Al bunu da al.
Götüne sokayım. Hiç bitmez burada. Neyse yeter. Beynime kazınıyor.
Aynen aynen valla.
Şu oyun oynarken beynime kazınıyor şarkı. Hayır, odun lazım. Git odun kes. Ha, odun, baltam var.
Balta verdim fakir.
Kes.
Al şunu ve sus. Neredesin?
Neyi alayım? Ne alayım?
Al.
Ah! Örümcek.
Al al. Tam sıkıntı yok. Örümcek sabahları saldırmaz.
Oğlum full taş set yapacağına gidip bir fırın yapaydın da açlıktan ölmeyek.
Dur dur onu da yapacağım.
Lan ben yaparım fırın, lanet olsun.
Dur dur yaptım.
Yap bari, yap yap, karnım ölüyorum. Odunu kullanıyorum.
İki tane fırın yapayım da zengin olalım.
Oğlum ne gerek? Evet tamam, bu mantıklı. Bütün tavuklarını bana ver, pişireyim ben.
Çekil.
İçeri zombi girdi lan. Çık. Çık artık.
Ha, yürü git ama görmesem inanacağım. <laughs>
<laughs> Oğlum evinizin üstü niye açık? <laughs>
Ne bileyim.
Ben evin üstünü kapatacağım. Burası Minecraft.
Sus.
Ah. Ah. Hayır, Atakan beynim kazanıyor.
Oh.
Atakan kurtar beni. Tavuk ver, öleceğim açlıktan.
Yok mu tavuğu?
Tavuğum var da pişmemiş tavuğum var.
Pişir, odun koy pişir. Ben pişirdim. Yedim ben.
Ah! Of, çok şekil olmadı mı yalnız?
Dur şunları, ağaçları kuralım da çevreci olduğumuzu herkes görsün.
Hayır olmadı. Benim babam çevreci bir insan.
Dur taş kırayım.
Huş ağacı odunu niye olmuyor? Ben huş ağacı.
Nerede benim taş yerim?
Bak sana çift kapılı. Hassiktir, görmemiş oldum.
<laughs> Ne yaptın?
Yok ev mi? <laughs> Ev mev yoksa.
<laughs> Creeper patlattın değil mi?
Evet.
Şöyle girelim şu.
Çatır çutur creeper patlatıyorum evin içinde. Parti yapıyoruz. Çağırdım hepsini. Ya başlarım çiçeğine, modern evine de. İstemiyorum çiçek mi çiçek.
Burası Minecraft.
Ya sus lan.
<laughs>
Zaten kafamdan atmaya çalışıyorum.
Sen soktun kafama. Tamam yeter bu kadar yeter. Odun kırmam lazım.
Hayır.
Ya bu ne ya? Böyle ev mi olur ya? Bu ne ya?
Ya sen çok biliyorsun ya.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Göt kadar ev işte, al sana. Çok da güzel oldu. Çok da muhteşem yani.
Bir yerde örümcek var. Benim o örümceği kesmem lazım.
Niye? Çiğ tavuk gidiyorum.
Gıcık oldum. Ses yapıyor 2 saat.
Çiğ tavuk bana düşman. Çünkü çok kötü tadı var. Lay lay lay. Lay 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 lay. Ağaç ek bari. Çevreciyim ben.
Burası Minecraft.
Her yere ağaç ekeceğim. Bak kesin ağaçları ek ki büyüsün. Büyüsün. Tamam bana şimdi yemek. Aa, yemek. Yemek demişken yemeklerimi yemek. Yemek dedi. Oh. Lan. 3 tane mi oldu topu topu?
Ne oldu?
Yazıklar olsun. Tahta baltamı yakıyorum fakirlikten.
Onu da...
Onu da sen yaptın evet. <laughs> Fakirlikten tahta baltamı yaktım.
Okey. Tamam benim setim var. Çok şükür.
Tahta hiçbir bok yapmadan kendi kendine eritti sadece. Ne yemek pişirdi ne bir şey yaptı.
<laughs> Oo iki tane kapımız var ha.
<laughs> Ne sandın? Yarra.
Ne diyorsun oğlum bak. Çekil şu kapıyı da adam akıllı kuramamışsın.
Kurmuşum işte salak. Kırma kapımı. Dokunma kapıma. Hadi bir tane daha çıkar. 3 etim var. Yolluk yaptım. Ben gidiyorum. Seni saygıyla selamlıyorum. Lan! Geri zekalı. PvP'yi kapatayım mı illa?
<laughs> Hayır. Aha. Bura ne ağaç diktik.
Yalnız bir kalp canım kaldı. Bir daha vurursan öleceğim, haberin olsun.
Tamam okey. Bir daha vurmam zaten.
Bir daha vurma bir zahmet. Ben gidiyorum.
Aç mısın?
Hayır, 2 tane etim var. Yolluğumu aldım. Gidiyorum.
Ben de geliyorum.
İşte gidiyorum.
Hayır.
Bir şey demeden.
Hayır. Hayır.
Sana gül bıraktım karanfil. Arkamı dönmeden.
<laughs> Niye dönüyorsun oğlum?
Şika. Ah. Ah. Çiğ zombi eti var. İster misin Atakan? Al bir tane atıyorum. Buraya görüşürüz. Ben tavuk eti avlayacağım. Tavuk avlayacağım. Avını bekleyen avcı bir avı bulmuştu.
Burada bir Oo, burada neler var?
Avına tek at. Ben avcılık yapacağım. Ben avcıyım ben. Ben artık.
Alp neler?
Git yatak yap da gece ayakta kalma. Aha inek.
Bir sürü inek buldum.
Oo 5 tane et. Oha inek şov. Niye ben avcı olmadım? Niye ben olmadım?
Ben oldum avcı.
Ben olmak istiyorum. Yürü git buradan.
Hayır.
Kendimize deri set yapacağız. Deri set önemli.
Aynen aynen. Aa yavru çıktı. Onu da mı öldürsek?
Hayır öldürme onu, evlatlarım. Nerede?
Aa ben...
<laughs> Za. Za. Ben madenciliğe gidiyorum.
3 derim var anasını.
Görüşürüz adam. Maden buldum. Aa, ananı satayım, yürü git. O, ya. O iki tane.
Öldün mü?
O yeah. Hiç buradan. Oha 5 tane iron. İşte bebeğim bundan bahsediyorum. Şaka yaptım, bir tane. Bende hiç iron yok.
Oo şu an lag oldu. Geberttim işte.
Lag mı? Bende lag mı?
Bende oldu vallahi.
Kömür kasıyorum sana. Lan zombi gelme.
Neredesin? Şuradasın kesin.
Madendeyim.
Kesin şuradasın hadi.
Madendeyim. Gelme madene, bir sürü zombi var. Seni yerler. Seni yerler yerler.
Ben nereye girdim lan?
Oh, boşaldım oh. Oh. Oğlum git lan burada. Bura benim mekan. Çık lan. Vurma vurma. Hocam.
Sen bir şey görebiliyor musun şu an?
Sen parlaklığı açsana salak herif.
Ha mantıklı.
<laughs> Da ben niye karanlık olmadı diyorum. <laughs> Karanlık diye.
<laughs> Aynen aynen. Oo ne kadar etki ediyor.
Tabii oğlum, torça gerek kalmıyor hiçbir yerde. Mağara tamam, ben burayı full sömürdüm.
Hadi gidelim o zaman.
10 tane iron'um var. Daha hepsini kendime bir şeyler yapacağım. Burası Minecraft.
Öldüreyim mi lan?
Hayır abi. Abi. Abi derinliklerine koşuyorum mağaranın.
Tamam tamam. Tamam. Nereye gidiyoruz oğlum, kaybolacağız ama.
Iron. Kanki ilerle ilerle. Bir şey olmaz, gece burada kalırız. İlerle iron bul. Ananı satayım. Vurma oğlum, niye vuruyorsun? Öleceğim şimdi, söveceğim sana. Kim istiyor?
Tamam tamam ben.
Aha iron var, o manyak bu herif.
Alptu neler?
Sesin gidiyor. Noob herif.
Peki tamam sıkıntı yok, bir şey yok.
18 iron'ım var. Kendime full iron set yapacağım.
Kömür ve creeper.
Oğlum ne kadar
Patladı patladı patladı. Aa gerçekten patladı. Neyse bir şey olmaz.
mal herif.
Mağaradayız Allah'tan.
Mağara JPG. Sen full kömür kas ezik, ben Diamond'a iniyorum.
Bence ADV'ye gidelim.
Yok gerek yok artık, ben mağaradan çıkmam. Full iron kasacağım. Sana da bana da iron set.
Kaç iron'ın var lan? Baksana be.
Dur bakayım. Bu arada bir şey var burada. 6 tane varmış.
Bende 24 tane var. 20.
İyi tamam.
Yok lan sana, kendin kas, kendin yap. Aa, Creeper! Patla. Yeah baby.
Uf, iyi geldi ses.
Oh yeah baby, patladı baby, taş geldi. Free taş. Taş set yapacağım, ister misin?
Sağa mı girdin sola mı?
Bilmem.
Ha, ayrı.
Aha! Yüzey göründü. Yüzey var. Yüzey. Ben çıkıyorum adamım. Hasta la vista baby. O kadar zenginim ki iron'la çıkıyorum.
Anam.
Ben çıktım. Görüşürüz. Nerede çıktık lan? Girdiğimiz yerden geri çıktık anasını satayım. Hiç ilerlememişiz. Burada bir inek var.
Bu ev nerede?
Oğlum neredeydi bizim ev? Ev nerede?
Ha, şuraydı galiba.
Heh. Aynen orada, o tarafta bir yerde.
Ha, orada gördüm ben, gördüm.
Lan
Hadi git, eve gidelim.
nerede lan?
Gel gel gel, takip et.
İyi, bu gece de açtı. Bu gece de acıkmaz. Acıkmaz. Ben gidip 4 tane şey yapacağım. Bir tane ayakkabı yapacağım. Ayaklarım ağrıdı koşum.
Gel gel, ev şurada.
Tamam sen git eve, ben hatırladım ya.
Şu 10 tane ayran şey yapayım.
10 tane iron ya kendine git bir şeyler yap. Ben ellemem sana. Sana iron vermem ben. No. No. 2 tane inek var. İnek ailesini katlediyorum. Oh, nereye saklanmış tavuk?
Ayaklarım üşümüş valla.
Sen daha inek. Neredesin lan?
Eve gel hadi hadi eve gel de.
Mantar topluyorum. Mantar çorbası yaparız.
Tamam sen eve gel.
Evi bulamıyorum.
Az önceki yere gel.
Orası neresi?
Ha bak bak ya.
Gördüm.
Gel kanka.
Ah, evimiz çok güzel gözükmüyor mu?
Aynen aynen, çok güzel.
Muhteşem modern ev. Televizyon oturak falan yaparım şimdi. İşte ya ben. Bu bak, o sağdaki senin olsun, bu benim olsun. Kömür veriyorum, al sana. Yarısını veriyorum kömürümü. Nasıl bölünüyordu lan kömür? Tamam. Al 5 tane kömür. Götüne sok. Bu ne? Niye taş kazma veriyorum bana?
Ne bileyim kullanırsın diye.
Var zaten taş kazma.
Var mı?
Sağdakiler senin, soldakiler benim, tamam. Anlaşalım.
Okey.
Açlıktan elime alıyorum. <laughs> Sen git başka bir şey yap oğlum. Sen git başka bir şey yap. Cidden gel hadi başka bir şey yapalım. Burada ömür geçmez.
Dur dur kanka. Şu etler kalsın. Serimize başka bir gün devam edelim.
Neden? Neden?
Niye, bir sıkıntım var? Ha? Bir sıkıntım var.
Neden?
Bir sıkıntım var.
Neden? Neden?
Geberteyim mi sen, onu mu istiyorsun?
Neden?
Onu mu istiyorsun? Ha?
Neden? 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 Ananı zombi. Ha bak zombi. Ha? Hiç bitmez burada savaşlar.
Neyse, ayrınlar bana kaldı.
Hayır. Hayır. Keserim vallahi keserim.
<laughs> Tamam tamam, şaka yaptım.
Şaka mı yaptın? Bakayım cidden şaka mı yapmışsın?
Büfteğimi aldım. Hayır hayır.
Yalancı. Acımam. Acımam. Söz konusu ayrınsın.
<laughs> Ne?
Ne oldu, alacağım mı?
Abone olmayı unutmayın. Ve seri devam etmesi istiyorsanız yorumlarda belirtin.
Tamam ben belirttim.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Görüşürüz.